Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi günler. Şimdi bugün kimler aldı, kimler sattı? Öğlen saat iki buçuk civarındayız şu anda. üçe yaklaşıyoruz. Şöyle bir video atalım istedik. Ee, kimler alıyor, kimler satıyor? Reeder'da bir savaş var, onu göstereceğim. Ee, keza Tarkim tavanı bozdu bozacak gibi duruyor. Sağlam bir şekilde ayakta kaldı. D M R'de yaklaşık yüz binden fazla lot satıldı. İlk günden on dört lira karla. Ya madem öyle hiç girmeyeceksin abi. Yani benim mantığıma on dört lira karla satmak aykırı. Ee, ama tabii ki kimseye de bir lafımız yok. Sadece mantığa aykırı olduğunu ifade ediyorum. A D G O'da alan kısımları göstereceğim. Ee, milyon lot alanlar var. Ee, ta-, tabanda iki gün durdu. Yaklaşık sekiz on milyon tabanda lot vardı. Ee, dün itibariyle biliyorsunuz. Bugün yüzde bir seviyelerinde te-, şu anda işleme devam ediyor. yüzde dörtlerden, yüzde beşlerden yüzde bir buçuklara kadar düştü. Hatta bir ara yüzde birin altına kadar indi. Hatsan e, alım fırsatı verdi. sekiz milyona yakın lot vardı. Bakalım şöyle arkadaşlar, kimler alıyor, kimler satıyor. D M R ile başlayalım. D M R'de yüz yirmi iki milyon lot var. Tavanda bekleyen emir. yüz yetmiş altı bin dokuz yüz lot satılmış. Yani ilk günden yüz yetmiş yedi bin lot satılmış. Kolokasyoncular e, ala-, alıyor. Marbaş, Vakıf, Tacirler. Bunları zengin ediyoruz. Bu lotları satarak ilk günden. Ee, çok fazla bir şey söylemek gerekmiyor. Satanlarda bakın Ziraat var, Garanti, Deniz, İş var. Ee, Ziraat dediğimiz zaten küçük yatırımcının çok yoğunlukta olduğu bir kurum. elli dört bin lot satmış. on dört lira karla çıkmış bu vatandaş. Hatsan. Hatsan'da sekiz milyon lot var arkadaşlar. Hatsan, e, tavanı hiç bozmadı. Hatta şöyle grafiğini açayım ben size. Tavanı hiç bozmadı Hatsan. Bakın grafikte herhangi bir azalma yok. E, tavan bozmadan verdi. Tabii ki satışlara baktığımızda yirmi üç milyonluk bir lot satıldı. dokuz yüz yirmi yedi milyonluk işlem hacmi var Hatsan'da. E, derinlikte de sekiz milyon lot var. Gayet güzel. E, alım fırsatı da verdi. Alanlarda Bankof var, Şeker var. Bu iki kurum çok aslında, e, önemli. Bir o, bir o kadar da sıkıntılı kurumlar. Çünkü ne yapacakları hiç belli olmuyor. Bankof'un girdiği hisseleri biliyorsunuz. E, ya bir gün sonra karla satıyor ya bekletiyor. Hiç belli olmuyor arkadaşlar. E, ama, e, Bankof ve Şeker önemli kurumlardan. Satanlarda Info Global, Ata, Alnus, Tacirler var Hatsan'da. E, zaten ha, yani Bankof bakın mesela önemli diyoruz. Mesela ne oldu? E, dün, e, Bankof, e, hangi hisseydi? Reeder'ı aldı arkadaşlar yedi milyon küsür. Ama hiç satmadı. Elinde tutuyor mesela. Ne zaman satar bilmiyoruz. Hatsan'da durumlar bu şekilde. Yaklaşık olarak yirmi üç milyon lot satıldı. Tavanda sekiz milyon var. Aracı kurumda da Bankof, Şeker, Meksa, Osmanlı, Vakıf alan kısımda satanları da bu kurumlar sattı şu anda gözüküyor. Herhangi bir tavan bozma da yok. Gelelim Reeder'a. Reeder'da gerçek anlamda bir savaş var arkadaşlar. Tavana gitmiyor.
yüzde altının altına da düşmüyor. yüzde altı, yedi, sekiz seviyelerinde devam ediyor. Bu da e, yani alanlarda satanlarda gerçekten bir savaş var. Hala kırk altı lotların satıldığını görüyoruz. Bir bitmedi şu kırk altı lotlar. E, yüz yirmi sekiz milyon lot satılmış bugün. Gayet yüksek. Çok. Yaklaşık yetmiş milyon civarında bir satış vardı dün. Ondan önceki gün de aynı şekilde keza. Bugün yüz yirmi sekiz milyon daha da fazla lot satıldı. Aracı kurum dağılımında bugün alanlarda İş, Yapı Kredi, Gedik, Bankof var. Bakın Bankof dün de almıştı. Hatta şöyle göstereyim size. yirmi sekizinde bakın yedi milyon küsür lot vardı. sekiz milyon iki yüz bin lota yükseltti. İşin elinde beş nokta dört milyon var. Yapı Kredi, Şeker, Gedik diye devam ediyor. Şöyle yirmi dokuzunu alalım biz. Bugün kimler almış ona bakalım. Bankof yedi yüz yetmiş bir bin lot eklemiş. İş iki milyona yakın. Yapı Kredi, Gedik var. Satanlar da her zaman olduğu gibi zaten Ziraat. Bakın çıkmış. Kar bana yeter. Tavan bozdu ben çıkıyorum diyenler bunlar. Ee, ileriyi düşünmeyip hemen karımı alayım çıkıyorum diyen arkadaşlar satmışlar. Meksa, Yatırım Finans, Ziraat diye devam ediyor. Şöyle grafiğini göstereyim. REEDER bugün ayın yirmi dokuzu. Bakın sürekli olarak düşüyor, çıkıyor, yükseliyor. Ee, en fazla düştüğü nokta Reeder'ın derinliğe baktığımızda detayına on altı kırk altı seviyesi. Şu an on yedi yetmiş üçte. En yüksekte on sekiz sıfır dokuzu görmüş. Yani hissenin tavan fiyatını gördü. Ama tutunamadı. Satışlar geldikçe düşmeye devam etti. Şu anda yüzde yedi yetmiş sekiz. Bu seviyelerde saatlerdir duruyor arkadaşlar. yüzde yedi civarında. Sağlam duruyor ama yani buradan ya tavana sürerler ya da bu seviyelerde kapatır ya da aşağı gider. Hiç bilemiyoruz. Tamamen son dakikalarda eğer bir oyun olmazsa e, hisseye yani bilmiyorum ne olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Biz de merak ediyoruz. Şimdi Tarkim'e bakalım. Tarkim'de doksan dokuz milyon lot var. Pardon, doksan dokuz bin dokuz yüz altmış üç lot var. altmış bin elli bin lira kadar düştü bir saat içerisinde. Tavanı bozmuyor. Bugün tabii ki tavanı bozdu. En az en düşük üç yüz seksen dokuz doksanı gördü. Şu anda da dört yüz yedi elli seviyesinde. Grafiğini de göstereyim. Grafikte de bakın şurada. Ya gerçi gözükmüyor. Şu tam köşede kalmış. O yüzden göremiyoruz. Grafikte sabah saatlerinde zaten bakın burası herhalde bu civarlarda düştü. Sonra tekrardan tavan fiyatta devam etti. Ee, sabah saat on buçuk civarından sonra da herhangi bir bozma yaşanmadı. Ondan sonra devam etti. Lotlara baktığımızda dokuz yüz on binlik bir lot satışı olmuş. dokuz yüz on bin dört yüz yirmi yedi. üç yüz yetmiş milyonlukta bir işlem hacmi var. Alan kısımda Info, İş, Şeker, Gedik var. Deniz var. Satanlarda da e, Halk, Burgan, Meksa, Osmanlı, Vakıf diye devam ediyor. Yani gayet güzel. Tek bir hesaptan altı yüz lira para kazandırdı. Üstüne ekleyenler oldu. Dün eklendi. Ee, yanılmıyorsam önceki günde mi eklenmişti? Öyle bir şeydi. O günden ekleyenler devam ediyorsa güzel paralar kazandınız diye ümit ediyorum. Ee, bundan sonra da inşallah daha güzel paralar kazanırız.
A D G O'ya geldiğimizde A D G O'nun en düşük fiyatı yirmi yedi lira bugün. Şu an yirmi dokuz lirada. En yüksekte otuz bir kırkı görmüş. E, dünkü kapanışı hissenin yirmi dokuz elli iki idi. Bugün biraz daha üstündeydi. Ama yirmi yediye kadar düştü. Bugün altmış beş milyonluk hisse satılmış. E, bir milyar sekiz yüz milyonlukta bir işlem hacmi var. Derinlikte altı milyon alan, üç milyon dört yüz bin satan var. Alış ağırlıklı gözüküyor. yüzde bir buçuk eksi de. Yaklaşık bir saattir de bu seviyelerde herhangi bir düşme ya da yukarıya çıkma olmadı. Aracı kurumda iş var arkadaşlar. bir nokta yedi milyon bu iş bu, bunu aldı. yirmi dokuz doksan sekiz maliyeti. Şu anki olduğu fiyat. Bakalım iş e, bundan sonra daha alım yapacak mı? Hisse yukarı mı çıkacak? Yani iki gün taban gittikten sonra hisse yataya bağlaması güzel aslında. E, buradan sonra yani ikinci gündeyiz arkadaşlar A D G O'da. Yani halka arz olduktan sonraki ikinci günün fiyatlarında şu anda. Aslında iyi yani. Hani ben A D G O'yu hani bize sorarsanız iyi bir firma, diğerlerinde oranla nasıl tutuyorsunuz diye sorarsanız en son sıraya koyarız. O ayrı bir konu. Ama kar anlamında baktığımızda şu anda bir hesaptan yüz lira civarlarında bir para kazandırdığı fiyatlarda, yanlış hatırlamıyorsam. Ziraat, Garanti, Ak Yapı Kredi'de satan kurumlarda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bunda da şöyle grafiğini göstermek istiyorum. Bugün içerisinde en düşük seviyesi bakın şuralara düştü. Tekrardan yükselişe geçti. Hatta bir ara bayağı bir yükseldi. Sonra tekrar yataya bağladı. bir iki saattir yatay seviyede devam ediyor. Yani umarım bunda da artıya geçer. Ee, altı milyon lot var. Yani alış çok ağırlıklı. iki katı kadar alış var. Satışta üç buçuk milyon var. Umarım bunda da artıları görürüz. Evet, son halka arzlarımızda durumlar bu şekildeydi. Umarım daha güzel yerlere giderler. Umarım daha çok kar kazanırız. Kendinize iyi bakın. Akşam kapanış videosunda ve lotların ne kadarı satıldığı videosuyla tekrar beraber olacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.